Allah peygamberlerden ben size kitap ve hikmet verdikten sonra nezdinizdeki tasdik eden bir elçi size geldiğinde ona mutlaka inanacak ve yardım edeceksiniz diyerek söz almış. Kabul ettiniz mi? Ve bu ahdimi üstlendiniz mi dediğinde kabul ettik cevabını vermişler.
Yani burada Allah Azze ve Celle dini anlatmalarını emrettiği gibi o dinin son elçisini, son mührünü, son halini anlatacak olan peygamberi anlatmalarıyla alakalı da kendilerinden birer söz almış.
Hı hı.
O yüzden her ümmet dünyada
Burada bütün peygamberler geldiğinde mi böyle yapın diyor, yoksa burada Hazreti Muhammed'den bahsediyor hocam?
bütün peygamberler, bütün peygam peygamberlerden diyor.
Bütün peygamberlerden.
Size bir elçi, o elçi de Ca'ekum Rasul, peygamberimiz Rasul olarak o elçi geldiğinde onu tasdik edeceksiniz, destekleyeceksiniz.
Evet.
Yani bunu ümmetlerinize de anlatacaksınız, birer şahit olarak da ifade edeceksiniz. Bunu söyleyin diye Rabbimiz emrediyor ve sonra فَاشْهَدُوا وَأَنَا مَعَكُمْ مِنَ الشَّاهِدِينَ.
Evet. Evet.
Şahit olun. Ben de sizin üzerinize şahidim diyor. Bu sebepten dolayı Hazreti İbrahim Aleyhisselam bunun farkında olduğu için şunu diyebilirdi: Allah'ım saltanatı ver çoluk çocuğumun üzerine. Burası dünyanın merkezi olsun. Kabe'yi inşa ettiği zaman Hazreti İsmail'le beraber.
Hı hı.
Allah'ım burası her şeyin merkezi olsun. Saltanatı bize burada ver diyebilirdi. Ama bilakis ne diyor? Rabbimiz diyor onlara altmış birinci görüntüyü verebilirsin İbrahim abi. Önce altmışı sonra altmış biri verebilirsin. Bu kısmı çünkü ileride tekrardan görmemiz gerekiyor.
Evet.
Hazreti İbrahim Aleyhisselam Kabe'yi inşa ettikten sonra İsmail Aleyhisselam'la beraber yükseltirken daha doğrusu, çünkü Adem Aleyhisselam'dan beri Kabe söz konusu. Diyorlar ki Rabbimiz tekabbel minna inneke entes semül alim. Biz dualara başlarken hep bunu kullanırız. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın duasının bir ismi azamıdır aslında bu. Ve diyor ki Rabbim onlara içlerinden, yani burada yaşayacak olanlara, oğlum İsmail yanımda, içlerinden bir elçi gönder. O gönderdiğin elçi ne yapsın? Onlara kitabı, hikmeti öğretmiş olsun. Onlara hakikati ifade etmiş olsun, gerçeği tanıtmış olsun. altmış birinci İbrahim abi, yani Bakara yüz yirmi dokuz.
Bu Mekke'yi ilk inşa ettiğinde yaptığı dua mı hocam? Mek-
Hazreti İbrahim ne yapmıştı? Bu haritayı sık sık gözümüze canlandıralım.
Evet.
Urfa'dan çıkmıştı, Kudüs'e gelmiş, Mısır'a uğramış, burada bir müddet, her bir yerde bir müddet kalmış. Sonra tekrardan Kudüs'e dönmüş.
Evet.
Hazreti Lut aleyhisselam yanından ayrılıp peygamber olarak Sodom ve Gomorra'ya gelmişti. Burada yaşarlarken çocuklar olmadığı için Sara'dan Hazreti Hacer annemizle evliliği gerçekleşmiş.
Hı hı.
Hazreti İsmail olunca Sara gitmelerini istemiş. İmtihan olacak ya, Allah da öyle emredince, yani Cebrail aleyhisselam gelip Hacer'i ve İsmail'i al götür deyince buradan gelecek ve Mekke'ye geldiğinde bomboş arazi o zaman Hazreti İsmail ile Hazreti Hacer'i bırakacaktı.
Hı hı. Evet.
Geri dönecek.
Yıllar sonra tekrardan geldiğinde bu sefer Saffat suresindeki gibi kurban etmesi emredilecek. Sonra bir daha geldiğinde Kabe inşa etmesi emredilecek. Hazreti İbrahim bir daha geldiğinde Kabe'yi inşa ettikten sonra bir duası olacak. Rabbena, estağfirullah. Rabbena ve ba'as fihim rasulen minhum yetlu aleyhim ayatik. Rasulen minhum yetlu aleyhim ayatika ve yuallimuhumul kitaba vel hikmete ve yuzekkihim. İnneke entel azizul hakim.
Evet.
Bomboş bir alan. Kabe-i Muazzam inşa ediliyor. Hazreti İbrahim'in duası ne?
Hazreti İbrahim'in duası, Türkçesini hemen okuyalım. Diyor ki Kabe'yi inşa ettikten sonra soyumuzdan onlara senin ayetlerini okuyacak, kitabı ve hikmeti öğretecek, onları arındıracak bir elçi çıkar Rabbimiz. Çünkü yalnız sensin kudret ve hikmet sahibi.
Ama Göksel abi öyle gelmiş, öyle rahat rahat duasını etmemiş.
Onlara kardeşleri arasından senin gibi bir peygamber çıkaracağım.
Kardeşleri kim? Hazreti Musa aleyhisselam bunu kimlere ifade ediyor?
Kimden bahsediyor burada? Evet.
İsrailoğullarına. Yakup aleyhisselamın çocuklarına. İshak aleyhisselamın evlatlarına.
Burada konuşan Hazreti Musa mı şu an bu sözlerde?
Şimdi burada diyor ki bunları onlar için e, Allah Hazreti Musa'ya söylüyor.
Yoksa e, bir peygamber çıkaracağım.
Hazreti Musa da bunu toplumuna söylüyor.
Sözlerimi onun ağzından işiteceksiniz. Sözlerimi onun ağzından işiteceksiniz. Kendisine buyurduklarımın tümünü onlara bildirecek.
Şimdi burada kimdir İshak Aleyhisselam'ın kardeşi?
Kimdir hocam?
Hazreti İsmail.
Evet.
Kardeşlerinin arasından senin gibi, yani Musa gibi, yani Yusuf gibi, yani Yakup gibi, yani İshak gibi bir peygamber gelecek. Kardeşleri İsmailoğullarından gelen tek bir tane bilinen peygamber var. Kim o? Peygamberimizin büyük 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 atası İsmail Aleyhisselam.
Evet.
Onun soyundan gelen bilinen tek peygamber kim?
Ee, daha yukarıdan mı? Babası İbrahim, Hazreti İbrahim mi?
Peygamberimizin Hazreti İsmail'den aşağı gelene kadar.
Ha, aşağı doğru. E, evet.
Sadece peygamberimiz var. Sadece peygamberimiz var.
Yani Hazreti İsmail'den aşağı peygamberimiz var.
Diyor ki adıma konuşan peygamberin ilettiği sözleri dinlemeyen ben cezalandıracağım diyor.
Peki Hazreti İsmail'in kardeşi İshak'tan aşağı indiğimizde Hazreti Musa var.
Hazreti Yakup var. Hazreti zaten İsrailoğulları dediğimiz kimden geliyor?
İshak'tan itibaren, Hazreti Yakup'tan.
Hazreti Yakup'tan geliyor. Hazreti Yakup'un babası kim?
Tamam.
Hazreti İshak.
Hazreti İsa'nın belli mi Yine o soydan mı yoksa?
Hazreti İsa Davud Aleyhisselam'ın soyundan geldiğini ifade ediyorlar. Bekledikleri Mesih'in o olduğunu anlatmak için. Hazreti Davud nerede doğmuştu? Eriha'da. Hmm. O yüzden Nasıralı olan, Celileli olan Hazreti İsa'ya ne diyorlardı? Eriha'da doğmuş diyorlardı. O yüzden Eriha'da Kutsal Doğuş Kilisesi diye bir kilise ifade edilir.
Evet.
Kudüs turlarında bile orası ziyaret edilir. Şimdi çok ilginç bir şey görmüş oluyoruz. Burada ne diyor? Benim söylediklerimi söyleyecek. Musa Aleyhisselam ne söyledi? Yakup Aleyhisselam ne söyledi? İshak Aleyhisselam ne söyledi? Hep ne anlattılar? Mesela Tevrat'ın ilk emri yaşatacaksın diyorlar ya, değil. Sadece Allah'a kulluk edeceksin.
Bu nerede var?
Tevrat'ta on emirinde, on emir içerisinde.
Ha, on emirde var. Evet.
İncil'in
Peki yaşatacaksın nereden çıkmış?
ilk on emir içerisinde öldürmeyeceksin diye. Tabi onlar e, yorumlarında, tefsirlerinde İsrailoğlunu öldürmeyeceksin diye çevirdiler.
Hmm.
Mesela Maide suresinde diyor ki Allah Azze ve Celle, biz onları yazdık kitaplarında. Men katale nefsin bi gayri nefsin, bir kimseyi bir cana kast olmaksızın, yani kısas olmaksızın ya da yeryüzünde fitne ve fesat bir suça karışmaksızın öldüren bir kimse bütün insanları öldürmüş gibi sorumludur.
Hı hı.
Bir insanın da kurtuluşuna sebebiyet veren ahyen nase cemi'a, bütün insanların hayata dönüşüne vesile olmuş gibidir diyor.
Doğru.
Ayette bu net bizde.
Bu, evet.
Bizde böyle. Onlar da diyor ki İsrailoğlu'yu öldürmeyeceksin. Öyle değiştirdiler. Hazreti Musa'da, Hazreti Yakup'ta, İshak Aleyhisselam'da hep anlattılar. Sonra burada ne diyor? Onlara kardeşler arasından senin gibi ey Musa, senin gibi kendilerine kitap gelecek. Senin gibi şeriatı yani dini anlatıp yayacak birisini göndereceğim. Adıma konuşan peygamberin ilettiği sözleri kim dinlemezse ben de onlara ceza vereceğim diye ifade ediyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.